Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Uno'da gameplay atacağız. Arkadaşlar, Uno'nun gameplay'inin tanıtımı 25. bölümüne hoş geldiniz. Abi şu anda işte bu Uno gameplay'iyle işte Uno ne zaman çıktı? Tarihler. Bu oyun ne zaman çıktı Facebook'taki tarihler 2019 değil mi? Ama eski oyun yani, yeni oyun da değil. Ama fakat bu oyun aralarında 6 yıl, 5 yıl fark var. Bu uzun süre yani. Tabii ben Uno 2026'ya kadar süreceğini sanmam. Şimdi toplam gameplay kaç tane çıkar toplam? Şimdi 30 tane abi Nintendo Switch oyunları değil, Nintendo Switch oyun konsolu almayı düşünüyor musun? Düşünüyorum. Çünkü tek şey olmak da istemem yani. Uğraştırır yani bir insan. Şimdi Nintendo Switch oyun, video oyunu alsam sonra pahalıya patlıyor belli ki. Çünkü orası lüks olduğu için bir kişinin Nintendo maliyeti 1000 ile 1500-2000 TL ve taneyle satılıyor. Yani siz o dönemde Xbox oyun, video oyunu alırken onlar da Nintendo alıyor. Bak ben Nintendo olsam, bak Nintendo olsam emin olun pahalı oyun alırdım. Hiç Xbox dinlemezdim vallahi hiç. Çok pahalı oyun deyince ne anlıyoruz? Aslında tek Mario değil yani. Nintendo ve asıl en büyük hata da şöyle yaptı. Siz söyleyin. En son Nintendo hataların birisinde Nintendo Switch emülatör olan Yuzu'yu kapatmakta hata yaptı. Mal gibi eğer kapatmasaydı, eğer biraz daha çok kalamadı. Hep Nintendo yüzünden çok kalamadı. En fazla 6 yıl kalabildi. 6 değil, 8 yıl kalabildi. Ulan daha kapatsan ne, kapatmasan ne? Sen en sonuncu kapatma yeni mi aklına geldi? Şimdi yani Nintendo kapansa bile bir şey değişmeyecek. Of.
Şimdi Nintendo 2026'ya kadar sürecek emin değilim. Ama şu bir gerçek. Ama bazı insanlar en son şeyi kapanacağı düşünüyorlar. Mesela Super Mario Maker 1 ve Splatoon 1 gibi video oyunu kapanacağını düşünüyor. Yani diğerleri Nintendo Wii, Nintendo Wii U ve Nintendo 3DS gibi konsol kapanacağını düşünüyor. Ama bu yalan. Öyle kapansa o zaman bütün herkes oraya gitmesi gerekirdi. Ama öyle olmadığı için bu işler, yani her şey olmadığı için bu mümkünatı yok. Bir insanın normalde ya bu arada Hero var, bir ciddi der misin? Bunu karışmam. Yani işte bir önce kapatması için tavcılar iki katı alırlar. 200 milyar dolar olacağını hiç sanmıyorum, fazladır. Çünkü Nintendo'da da hata var. Bak, Nisan 2024 geldiğinde, önemli konumlar geldiğinde kapandığı anda katliam çıkacak. Hatta ne çıkması? Ayaklanma çıkacak. Siz ne diyorsunuz? Bak onu ne söyleyebilirim. Ona başlayalım. Kesin net söz verebilirim. Çünkü en büyük hatası Nintendo başlattı. İkinci işte orta var. Kimdi o? Aa evet evet. Orta tanıdım. O da şey, sen söyle. En çok bana bir Rockstar Games. Piç Rockstar Games seni. Ne oldu lan? Tanıdığı lan şerefsiz Rockstar Games. Tanıdığın eski 2004 model kapatmayı biliyorsun ama yanılıyorsun. Öyle her zaman Definition Remaster işe yaramaz. Dezavantaj olmuyor, kural yok yani. Sesim biraz kötü geliyor olabilir arkadaşlar çünkü hastayım. Ulan ben geçen gün bir pro sigarası içeyim dedim. Tamam mı? Pro sigarası bir tane. Bir içtim, zevk verdi lan bir tane. Bir içtim üf. Kafam o kadar o derece. Şimdi eskiden çoğu eskiler çoğunun tanıdığı çoğu insan GTA 5 Roleplay'i bilir. İşin komik yanı GTA 5 Roleplay aslında çalıntı bir oyun. Nereden anladım? Çünkü bir atışta, abartmıyorum, bir atışta Bir atışta yüzlerce çalamaz. Öyle fiziğe sahip değil. Fizik daha da komik tarafı da Alternate, hatırlıyor musun? Alternate, yani Alternate oyunu oradan çalıyor. Yani sadece şeyi çalıyor, yani sadece roleplay sahnesi alıyor. Kalan dipi kalınmışı da kendi ekliyor. Sanki şeymiş gibi. Sanki çalmış gibi yapıyor. Bu resmen dolandırıcılık. Fakat eleştirmeyeceğim anlama gelmez bu. Yani sanki eleştiriden kurtulduğunu zannediyorlar. O kurtulamaz. Eleştiri her zaman. Aha. Her şey sonsuza. <laughs> Aslında çoğu insan yani ne bileyim yani şu an bütün insanlar herkes işi yapabilir. Şu an bütün insan herkes Charles Bernardo haberi şu an. Çünkü ne yapıyor biliyor musun? Tanıdığından söylüyor. Ulan çoğu insan ay öncelikle ben de daha sonra ihtar attı dangalak. Öyle mi olur? O sonraki sonsuza kadar süreceğini zannediyor. Oğuz boşu öyle o telif hakkı ihtarı bir kere kullanabilirsin. Onu başta söyleyeyim, daha da kullanamazsın. Zaten bir daha da göremeyecek. Yani en fazla maksimum bir iki tane atabilecek. Üçüncü, ikinci ya da üçüncü, dördüncü atamazsın. Böyle falan yok. Hadi biz de o zaman atalım. Ne olacak? Haklı ama haklılar. Çünkü ona hastayım ama ne yapayım? Adam res çekti. Aynen bak ben böyle bir şey görmedim.
Ana. Uno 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 uno. Ha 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 ha. Hoppa. Yeşil. Hadi be ya. BGG. Ya aslında Nintendo, bunun sonrası Nintendo tutacağım. Çünkü her gün her zaman neden bir insan günde ne bileyim öyle oyun video oyunu kapatırlar ki? Cevap basit, aç gözlülük. Yani bir insan bu kadar kapatmaya ihtiyacı yok. Yani bir insan kapatmaya değmez oğlum. Yazık günah ya. Ulan var ya, yazık hissediyorum. Ama ne koyayım böyle şey ya. Ulan he, attın attın. Ha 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 ha. En sevmediğim aslında biliyor musun? En nefret bazı insanlar. Abi benim en nefretim bu dünyada. Ay enginar ondan sonra da yenisini alır. Aynen. Kazanırız o kazanırız. Alır alır. At. At Engin ha. At bunda. Sen de o engel at. Uno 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 uno. Aba.
Ha, bozdun bozdun. Oğlum daha en sonuncu bozsan ne bozsan ne. Sen alamaz bu canlı. Adam yok hala alacağım derdinde ya. Altın işimden yine yapacağım. Abi adam bu alır mı? Oo, çok fena. Kırmızı var onun net. Sen nasıl özgüvenli alabiliyorsun nasıl ya? Ay benim işim bunu biliyordum abi. Ama bu artık şu ahlaksız bu reklamları da amına koyayım. Valla en sonunda YouTube'a yani bunun sorumlusu kimi tutacağım biliyor musun? Asıl gerçek sorumlusu olan. Her şeyden. Valla arkadaşlar onu bilmiyorum. YouTube'daki PC sunucudaki reklamlar ve normal abi geri görecek yeter ya. Reklam iki. Reklam birincinin devri bitmiştir arkadaşlar. Eğer LoL ve Valorant yapsa eyvallah. Ama sen nasıl orada çoğu işe hepsi çalıntı. Ulan bunu YouTube görse var ya reklam çalıntı olduğunu acaba da Hero var asla Güney Kıbrıslı. Asla Singapur olduğuna bakmayın. Asla Kıbrıslı. Şu an bütün dünya herkes Hero Wars adlıdan heriften şikayetçi. Çünkü lider kullanmayı bilmiyordu. Adamlar haklı yani. Şu an herkes onu düştü. Her gün yüzlerce dışladığını varsayarsa ya da sayayım. Adam zaten yüzlerce alıyor. Kaldı ki bunları tek başına dolandırma mümkünatı yok. Bak ne söylüyorum, mümkünatı yok. Utanıyorum lan. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Aha at at. At iki at. Tak koydu. Bayağı koydu. Hı-hı. Ha aldı aldı sonra. Lan yürü git. Dön lan dön. Ulan aldı ya. Engel da anasını ağlattı buraya.
Sikeceğim reklamı ya. Ay 25. Gameplay bölüm oldu. Uf. Çok saçmalık yani. Abi has. Nazar mı değdi anlamadım ki. Salak ya lan mavi dediği şeye bak. <coughs> Ulan hastayım zaten. Ulan. Var ya. İşte bak adamın ağlıyor. Ama gerçekten. Aa var olana dedi. Orospu çocuğu ya piç. Kafasına. Ha, harbiden sikeceğim ama ya.
Sizden şu kadar gigabyte anlatsam abi başlasını haberi ay ekranda göstereceğim. Tamam lan. Ben onu yaparım ki. Ben bunu yaparım. Bak şöyle harbi yaparım. Bir tanesini yaparım. Bam. <laughs> Hatta ileri. Aha, aha. Finish it. Pat. Oğlum silah çektim la atı intikamı gibi. E e oğlum adam bir lira çektim. Pat. Ve bam. Bir dakika tamamladık lan. Bir dakika bir saniye mi? Hiçbir şey la bu. Ay senin reklamlarını sikeceğim. Bu abi yasaklayacağım bu reklamları ya. Hatta ne yasağı? Aslında reklamları ambargo uygulayacağım, ambargo. Oraya ayrı video çekeceğim de. Onu öyle bir çekeceğim, çok pis çekeceğim reklamları ambargo. Çok çok. Hatta ne çekmesi siktir. Hatta basacağım onları. Zaten ya ben şimdi gideceğim. En son ilçesine basacağım. Bir basacağım PI görecek ya. Ama lavuk kaşınıyor. Yani zaten benim şimdi bu arada. Aa, sen artı iki dediğin sen. Sarı, salak sarı dedi, mallık yapıp engel ona dedim malla. Senin matematiğini sikeyim. Senin matematiğine var ya. Boz. Atını at. Atan mavi attı manyak. Ananı sikeyim, öldük. Ya ananı sikeyim ya. Ben malım ya. Sen onu ne diyeceksin? Sen işi. Senin ben tipini sikeyim. Küfür edeceğim en sonunda. E bu kadar yeter. Boz.
Lan gerizekalı, niye var onu diyorsun? Hile. Amına koyayım lan. Si. Amına koydum. At falan. Adama bir koymuşum, adam korkudan geri çekildi. Oğlum artı iki atalım da hemen öldürelim. Artı ikiye tek yiyor. Saçmalık. Abi. Oyuncu buldum. Ve bu. Mavi lazım. Hemen. Aha. Salak onu dedi, sonra öldü ki. Bitti. Bam. Öyle herkes. Böyle bu kadar basit lan. Öyle basit. Ulan siz o kadar basit yapmışsınız ki. Neyse arkadaşlar, ben bir şey demiyorum. Videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür gameplay seviyorsanız videoyu beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bildiğin tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.